Ay neyse, çocuklar arka odada oyun oynuyorken bari ben de onlardan gizli abur cubur yiyeyim. Bana hiç bırakmıyorlar. Bak, burada çok güzel bir diş jelibonu var. O burada Dubai çikolatası en sevdiğim. Çocuklar arka odada sessiz sessiz oyun oynarken ben de gideyim biraz keyif yapayım. Şunlardan da katayım. Evet, evet, şu burgerlerden de katayım. Hepsinden tek tek yiyeceğim. Tek tek yiyeceğim çocuklar yokken. O düdüklü şeker en sevdiğim. Tadı da çok güzel. Neyse, çocuklar arka odada oyun oynarken hadi gideyim ben gizli gizli yiyeyim bunları.
Abi duydun mu, annem bizden istediyse abur cubur yiyecekmiş. De hadi ayarma abur cubur yayını.
Çocukların hiç haberi bile olmayacak. Neyse, hadi çocuklar duymadan ben oturayım yiyeyim. Şuraya oturayım tek tek yiyeyim hatta. Çocuklar şey yapmadan gelmeden. Çünkü eğer çocuklar bunu görürse bu sefer hepsini almak ister. Şuraya saklayayım ben. Tamam.
Hadi de annem abur cubur yayını yap. Hadi de hatta bize evde sor.
Şimdi ben bunu yiyeceğim. Şimdi ilk bunu yiyeceğim. Ay en sevdiğim ya. Çocuklar da yok, keyif yapacağım televizyon izleyip.
Kardeşim hadi de annem yemeden tek tek ayarım. Dur şuradan bakayım.
Süt burger. Alperen, Alperen o benimdi. Alperen abur cuburumu aldı ya. Neyse dur, burada daha saklamıştım. Alperen'in haberi yok. O şunu yiyeyim bari. Diş jelibonu yiyeyim bari ya. Ya en sevdiğimi kaçırdı çocuklar ya. Neyse bari ben diş jelibonumu yiyeyim. Aa, Talha anneciğim. Mı ya? Çocuklar kaçırdı arkadaşlar. Hem de en sevdiğim süt burgerle diş jelibonu. Neyse burada daha vardı. Burada ne varmış? Aa, burada çok güzel Antep fıstıklı çikolata var. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Yaşasın. Alperen, Alperen. Çikolatamı alma, çikolatamı alma. Alperen. Alperen, Alperen çikolatamı götürüyorsun. Alperen ama benim çikolatam oğlum. Alperen bak diş jelibonumu kaçırdım, bir de yiyorsun. Çikolatamı da mı kaçırıyorsun? Ya of ya, inanmıyorum ya. Çocuklar hepsini kaçırdı. Nereden haberleri oldu ya? Ya inanmıyorum, burada şeyim kaldı. Dubai çikolatam kaldı. Bunu haberleri olmadan saklamalıyım.
Anne bu sefer topu turat annemin evden abucu bu yaya yayını. Abi ben not bahsetsin satayım, sen de onu satayım bahsetsin.
Bunlar nereden duydu benim gizli gizli abur cubur yiyeceğimi? Neyse hadi ya, bunu yiyeceğim artık, yapacak bir şey. Aa, inanmıyorum, siz de kimsiniz böyle? Aa.
Abucu bu yayı bitiremem ve bütün hepsini ver
Hayır olmaz. Bakın benim arka odada çocuklarım var. Korkar sizden. Aa, sen kimsin böyle? Sen hırsız mısın ya? Ay inanmıyorum. Aa, inanmıyorum lütfen. Lütfen bana zarar vermeyin. Niye benim abur cuburlarımı istiyorsun Hulk sen?
Çünkü karnımı fazla.
Ama Hulk niye abur cubur yiyorsun ki sen?
Yemek istiyorum.
Hulk. Aa bak hırsız da bak abur cuburlarımı buldu alıyor. Aa Hulk bırakır mısınız lütfen? Onlar benim çocuklarımın da hırsızlar. Onlar benim çocuklarımın da ama.
Hayır abi.
Niye aldınız?
Hayır o bunlar bizim abucu bu ya. Ben yiyeceğim.
Hayır, hayır o benim çocuğumundu. Onu Alperen çok seviyordu ama hırsız. Hulk.
Hadi de taşıyalım.
Nereye kaçıyorsunuz? Ya nereye kaçıyorsunuz siz? Ya bunlar çocukların odasına gitti. Şimdi çocuklara zarar vermesinler. Gidip hemen bakayım ben. Ne oluyor acaba?
Kardeşim gördün mü? Annemin abucu bu yerine yapacağız. <laughs> Aferin gördün mü? Annem bizim o doyduğumuz yaptı.
Bilmiyorum size. Siz miydiniz? Sen hırsız oldun, sen de Hulk mu oldun? Beni korkutup tüm abur cuburlarımı mı aldınız? Peki nereden duydunuz benim abur cubur yediğimi sizden gizli?
Biz odadaydık, oturuyorduk, oyun oynuyorduk. Biz de durduk. Hemen annemin abucu bu yana ayak mı dedim abi. Evet dedi. Emişten tutup gittik salona. Sonra mutfak demiş taktık. Salondan aldı abucu bu yanı.
Ya ben de korktum Hulk size zarar verecek diye. Neyse o zaman bu sefer de abur cubur yiyemeyeceğim maalesef.